Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere hem yapımı pratik hem de malzemesi az ama görünüm olarak şahane bir pasta tarifim var. Limonlu bir pasta yapacağız sizlerle. Bunun için önce 1,5 paket burçak bisküvimiz var. Onu rondomuza döküyoruz. Şu da diğer yarısı. Yeterli. Tamamdır. Şimdi bunu güzelce çırpacağım. Daha sonra da 100 gram kadar tereyağımızı koyacağım içine. Onu da çırpacağım. Size gürültü olmasın diye videonun sesini kapatacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi güzelce pastayı koyacağımız tabanımızı koyalım altı önce. Ben şu kelepçeli kapla yapacağım ve bunun altını çıkartacağım arkadaşlar. Daha bir kolaylık oluyor bunlar. Tekrar çıkart yıka uğraşmıyorsunuz. Şimdi şu şekilde kelepçeli kabımızın içine bisküvimizi olduğu gibi döküyoruz. Şöyle. Son derece kolay bir tatlı arkadaşlar. Hemen hemen de evde olan malzemelerle rahatlıkla yapabileceğiniz tatlı. Bu bisküvi, burçak bisküvi olması şart değil. Petibörle de, bebe bisküvisiyle de yapabilirsiniz. İçine arzu ederseniz fındık da koyabilirsiniz. Ceviz, fındık. Ben bugün sade olanı yapacağım. Şimdi bunu güzelce şu şekilde, hatta şöyle bardağımızın arkasıyla güzelce bastıralım. Şöyle iyice bastıralım. Zemin düzgün olsun ki arkadaşlar pastamız bir çizgi halinde süper görünümlü bir pasta olsun. Hatta şu bardağımızı koyayım. Şöyle spatula ile kenar çizgilerini de düzgün olsun diye şöyle düzeltiyorum.
Şimdi bunu dolaba koyacağım. Biz muhallebiyi pişirene kadar orada biraz dinlensin bakalım. Şimdi geldik kremamızın yapımına. Bunun için 5 yemek kaşığı kadar şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 yemek kaşığı irmiğimizi, 3 yemek kaşığı nişastamızı, 1 su bardağı şu klasik su bardaklarıyla, ama ben her zaman şekeri azaltmaktan yanayım. Şöyle biraz şu kadarcık az koydum. Şimdi bunu önce bir ocağın altını yakmadan şöyle bir karıştıralım. 5 su bardağı da bu bardakta sütümüz var. Sütümüzün içine koyduk. Bakın bununla ölçtüm. Tamam, şimdi altını yakabiliriz. Bunu güzelce pişiriyoruz. Bakın puflamaya başladı. Bu etapta altını kapatıyoruz. Şöyle bir paket vanilyamızı. Vanilyayı her zaman sonradan koyarsanız kokusunu daha iyi hissedersiniz arkadaşlar. Şöyle çok az da şu kadar kadar da tereyağımızı ilave ediyorum. Tamamdır. Şimdi bunu güzelce şöyle karıştıralım. Tamam. Şimdi bisküvinin üzerine tereyağımızı erittikten sonra bisküvimizin üzerine dökebiliriz arkadaşlar. Tamam. Kıvam gayet güzel. Şimdi pişirdiğimiz muhallebimizi bisküvimizin üzerine güzelce döküyoruz şöyle. Bir yandan da düzeltelim. Bu işlemi seri yapalım arkadaşlar.
Tamamdır. Şöyle düzeltelim. Oda sıcaklığında. Şimdi bunu bekletelim. Tamam. Şöyle bir iki de vuralım. Tamam. Şimdi oda sıcaklığında beklesin. Biz bunun üzerine limonlu bir jöle hazırlayalım. Sıra geldi pastamızın üzerine koyacağımız pelteye, jöleye. Bunun için 2 su bardağı suyumuzu alıyoruz. Daha birini şuraya hazırlamıştım. Bu da 2. Bir adet limonun suyu. Bu da limonun kabuğu. Rendenin ince tarafıyla rendeledim arkadaşlar. 3 yemek kaşığı nişastamız var. Şöyle döküyorum. 4 yemek kaşığı şeker koydum ben. Siz arzuya göre daha tatlı seviyorsanız şekerini arttırabilirsiniz. Yakalım altını. Bir de şurada zerdeçalım var. Zerdeçalımızı da şöyle çay kaşığımızın ucuyla renk versin diye koyuyoruz. Hem de çok sağlıklı. Ben bu aşamada tatlandırıcılar kullanmasını istemiyorum, gıda boyaları. Onun için zerdeçalla renklendiriyorum. Şimdi bu peltemizi güzelce kıvam alıncaya kadar karıştıralım. Limonlu peltemiz jölemiz de pişti arkadaşlar. Kıvamı da böyle gördüğünüz gibi son derece nefis oldu. Bunu her türlü tatlıda kullanabilirsiniz. İsterseniz sade olarak bile yenilebilir. Zerdeçalı çay kaşığının ucuyla koydum. Ne güzel renk verdi. Çok sağlıklı arkadaşlar. Bence de tercihinizi zerdeçaldan yana kullanın. Gıda boyası mümkün mertebe az kullanmaya gayret edin. Şimdi ne yapıyoruz? Yavaş yavaş bunu birden dökmüyoruz. Oda sıcaklığında soğumuş olan Muhallebimizin üzerine ilk sıcağı geçmiş olan jölemizi, peltemizi şöyle döküyoruz. Döküyoruz, bir yandan da düzeltiyoruz. Soğuduktan sonra aynen cheesecake görünümlü olacak arkadaşlar. Aniden gelecek olan misafirleriniz için her an elinizin altında labne, krema olmayabilir, cheesecake yapamayabilirsiniz. Bir gece öncesinden eğer irmiğiniz de varsa zaten sütünüz, nişastanız evinizde vardır herhalde. Bunu hemen yapıp akşamdan soğutabilirsiniz buzdolabının altında. Şöyle artık dökebiliriz. Tamam. Şimdi ilk sıcağı geçsin, biraz ılısın. Ondan sonra buzdolabına götüreceğiz. Bu kadar. Tatlımız 2-2,5 saat kadar buzdolabında soğudu. Şimdi kelepçeden kurtarmak için bıçağın tersiyle arkadaşlar şöyle yavaşça tatlıyı kurtaralım. Son derece basit. Yemesi de bir o kadar ferahlatıcı. Haydi bismillah açalım şimdi. Ay. Tamamdır. Tamam. İşte tatlımız hazır arkadaşlar. 3 kat. Son derece güzel. Şöyle bir de limon kestim üzerine. Onu da şöyle süsleyip kenarına bir dekor veririz. Tamamdır. Evet, şimdi geldik en güzel ana, sunum anına. Tatlımızdan bir dilim keseceğim. Ve size ara katmanlarını da göstereceğim. Bıçağı bu arada ıslattım arkadaşlar. Rahat kesilsin diye. Son derece lezzetli, çok da güzel bir pasta oldu. Tavsiye ederim. Lezzetinden de eminim. Birkaç kez denedim çünkü.
Şöyle alıyoruz. Tatlıyı servis yaptım. Nasıl güzel görünüyor görüyor musunuz? Harika oldu. 3 kat altta bisküvi, ara katta krema, en üstte zerdeçallı çok güzel bir jöle. İnanın zerdeçal tadını hiçbir şekilde değiştirmiyor. Yarım çay kaşığı koydum ve rengin güzelliğine bakın. Şöyle. Gönül rahatlığıyla yapıp misafirlerinize de sunabilirsiniz. Ben şimdi tadına bakacağım. Şöyle şuradan kesiyorum. Tadı bence son derece yerinde arkadaşlar. Ben bizimkiler şekerli çok sevmiyor diye tadını azalttım ama bu gayet yeterli olmuş. Yine de şeker oranını siz kendinize göre ayarlayın. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sizleri seviyorum. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın.